Kendini. Hatta geçen birisi bir şey anlattı. Bir camiye gittim dedi. Ön tarafta dedi gençler oturuyorlardı. Adamcağızın biri geldi dedi, o gençleri tuttu tek tek ta arka saflara savuruverdi. Biri anlattı yani, buradan biri anlattı ama şimdi görsem tanıyacağım. Neyse. Efendim arka saflara itti. İlkten dedi aldırış etmedim. Namaz bitti. Bak şimdi şeytanın işi yok, nerelere getiriyor. Namazda bir düşünce aldı beni diyor. Niye bu adam böyle yaptı? Bak şimdi nelere sebep oluyor adam. Biz zaten normalde şeytandan bir kurtulup da namaz kılamıyoruz ki ya birader. Bırak bize sebep olma ya. Niye böyle yaptı? Esselamu aleyküm rahmetullah. Efendi niçin bunları attın? Efendim ön tarafta ulema dur. Hangi ulema? Göster bakayım bir tane ulema. Nerede ulema? Hangi alim? Her zaman söylüyoruz. Bize nakil derler. Nakil, alim malim değil. Nakil, ne alimi? Kendimden haberim yok. Nakil. Alim nerede? Bugün camilerimizde veya herhangi 3-5 kişinin toplandığı bir yerde namaz kılındığı zaman öne geçen bir zat-ı muhterem elhamdan sonra zamm-ı sure olarak ettehiyyatü veya amentü okusa arkadan ses çıkmaz ya. Ne alimi? Sübhanallah diyecek adam çıkmaz arkadan bir tane. Şimdi bak bir şey söyleyeyim mi? Fatih Camii'nde ben kendisine yetişmedim, duydum. Ama onu göreni gördüm. Tebe-i tabi'in yani. Efendim, Bekir Efendi diye bir imam efendi gelmiş geçmiş Fatih Camii'nde. Şehzadeliymiş kendisi, şehzadeli. Fakat had derecede asabi bir yapıya sahip olduğu için latifeyi de sever ama had derece asabi bir zat. Kendisine sordukları zaman efendim kimlerdensiniz filan şu şekilde tarif edermiş. Şehza Deli Bekir. Dururmuş birazcık. Adamın adı kalmış Deli Bekir. Deli meli değil. Sadece asabi. Ve onu da nefsaniyetinden değil. Nefsaniyetinden değil, hatır Resulullah'ı kırmamak için asabi. Çok titiz o mevzuda. Fatih Camii'ni bir düşün. Hala öyledir. Kıl tüyü atlamaz Fatih Camii. Yok. Hala öyledir. İmamete geçiyor. Niyet ettikten sonra işte dört mezhep üzerine. Varsa kadınlara da niyet etmesi lazımdır imamın. Yoksa mesele yok. Dört mezhep üzerine niyet eder, Allahu Ekber. Vakte de niyet eder, Allahu Ekber der. Biliyorsunuz bunları geçiyoruz. Tam Allahu Ekber diyecek, bir an duruyor. Dönüyor arkasına. Tam arkasında duran adama ne denir? Yani burada duranlar alınmasın sakın ha, sizlere söylemiyoruz. Fatih denir. Fatih. Fatih demek o Fatih, o demek değil. Fetheden, düzelten, yani imamın yanlışını düzelten adama Fatih denir. Fethedici, açıcı manasınadır. Takıldığı yeri düzeltir filan. Hani vallahu gafurur rahim diyecekken vallahu İşte ne bileyim yuhibbül müminin dese vallahi gafur rahim der. Fetheder, düzeltir arkada. Ona Fatih denir. Daha daha ileriye götür. İmama emri hak vakı olsa şart orada düşüverse, bak kalkıp da göstereyim. Ayaklarını arkadaki zat yerden kesmeden mihraba çıkana kadar veya çıkmasa bile olduğu yerden şöyle birazcık böyle kaydırarak ayaklarını yürür ve namaza devam eder. Namaza devam eder. Anlatabildik mi? Namaza devam eder. Bekir Efendi Hazretleri de Allahu Ekber derken duruyor. Dönüyor arkasındaki adama. Hıfzınız var mı diyor. Hayır. Malumatı diniyen var mı? Arapça gramer bilir misin? Ne halt etme arkama durdun? Ben burada gebersem ne yapacaksın sen orada be? Böyle soruyor adama. Ne yapacaksın sen onu söyle bakayım bana. Allah namazı yerde kalmaz. Sen ne yapacaksın? Yok. Ha, şimdi adamın gerekçesi bu. Efendim ön safta ulema durur. Nerede ulema? Hangi ulema? Bitmiş o. O ulema bilmem ne. Bir zamandı, bir zaman. Fatih Camii'nde rahmetli Hoca Efendi bize ders aldığımız tarihte anlattığı, kendi gençliği yani delikanlılığı zamanında Fatih Camii mihraptan top kandile kadar ilk evvela beyaz sarıklı doluydu dedi. Tabii beyaz sarıklı dolu. Sonra talebe-i ulum, yani ilme çalışan talebeler, en azından hıfzı olanlar, en azından onlar da. Ondan sonra yaşlı cemaat, sonra daha genç cemaat, sonra işte artık tamam. İlâ nihaye. Böyleydi dedi. Böyleydi. Şimdi artık böyle bir şey yok. Allah'a şükür millet bir şeye ihtiyaç da hissetmiyor. Herkes de bilirim iddiasında zaten. Diyoruz ya şu kadar Müslüman var, bu kadar da Müslümanlık var. Herkes kendi kafasına göre bir Müslümanlık tutturmuş. Vahdaniyet bozulmuş, tesir azalmış. Bu kadar. Bu kadar basit. Şimdi sen o çocuğa nasıl alıştıracaksın kitap okuma alışkanlığını? Sen alırsan yeni yetişen bir nesli koy önüne. Ben sana bir şey söyleyeyim mi bak? Bu gençlerin kitap okuma alışkanlığı yok ya. Bu bir şey değil, bunlar okumaz. Bundan sonra gelecek nesil de okumaz. Onu da benden işit. <laughs> Bundan sonra gelecek nesil de okumaz. Ona da karar verdim. Çünkü şöyle. Şimdi kilise müziği vardır. Kilise müziği vardır. Kilise müziği. Bir alay insanı böyle dizerler. Kilise müziğinde dizerler. Onların içinde ikiye bölerler. Bunları bilmek lazım. Onun için söylüyoruz ya. Bilmek lazım da kendi kıymetimizi anlayalım inşallah. Bütün hikaye bu, herifi methetmek değil. Bir kısmını onun vokal grubu derler. Vokal. Tek ses üzerinde okumaz onlar. Transpoze akorttan okurlar. Vokal grubu yaparlar. Aa diye böyle acayip acayip seslerden okurlar. Neyse. Ne okur okur. Şimdi bizim çocuklarımızı yeni yetişen, yani yaş ortalaması 7, azami 12.
Bu şekilde marşlar okutturuyorlar. Bu şekilde okunuyor marşlar ama. Vokal grubu gibi. Ve o kilise yapısında bir sallanma vardır böyle. Alem-i Hristiyaniyette İseviler yana doğru sallanır böyle. Sallanır. Bizim çocukları da öyle yaptırıyorlar. Museviler de öne doğru sallanır böyle. Böyle sallanır. Bu surette çocuklara marş okutuyorlar. Hem de söylediği laflar ne biliyor musun? Oo, işte bilmem hangi ceddin ahfadıyız. Hatırımda değil. Tamam. Ceddin ahfadı böyle okumadı ama. Ve çocukların zihnindeki, vücut yapısındaki şecaat, ilim, hüner, fazilet, adalet, ihsan, ikram, bu mevzuata hiç dokunmak yok. Çocuk bilmiyor. Kabak gibi yetişiyor çocuklar. Kabak gibi. Ve ödü kopuyor çocuğun. Gece yarısı yattığı yerden kalkıp tuvalete gidecek yüreğe sahip değil çocuk. Yarın bir gün bu memleket onun eline bırakılacak. Nasıl olacak bu iş? Nasıl olacak bu iş ya? Geç şuradan Bulgaristan'a, çocuklar oynamaya başladığı zaman çocuklara ne öğretiyorlar biliyor musun? İlk evvela Türk düşmanlığını öğretiyorlar. Türk düşmanlığını. Her Bulgar bir Türk kesmedikçe cennete gitmeyeceğine inanmış herif. Böyle tabii biz buna karşılık demiyoruz, biz de çocuğumuzu böyle yetiştirelim yamyam gibi, öyle değil ya. O adamı biz taklit ediyoruz ama atladığımız yer şurası. Atladığımız yer şurası. O senin milliyetine, bayrağına, sancağına, iffetine, ırzına, namusuna, dinine, imanına, mukaddesatına ve bunların hepsini toplayıp kainata öğreten Allah Resulüne düşman. Herifin dininin ve milliyetinin iktizası davranıyor.